Peki sarı olan bir şey bul. Şimdi sıra sarı olan bir şeydi. Sarı olan bir şey. Sarı. Hangisi sarı? Onlardan hangisi sarı? Evet, o sarı. Peki üçgen olan bir şey bul bana. Üçgen olan bir şey bul. Üçgen olan bir şey. Üçgen. Üçgen, bu üçgen mi Gökalp? Bak burada da var bir şey. Hangisi üçgen? Evet, o da üçgen. on bir Şubat iki bin on dokuz otuz dört aylıs. <laughs> Gökalp'te. Yani puzzle birleştirmece oynuyoruz. Hem buluyoruz hem puzzle'ları birleştiriyoruz. Bu neymiş peki? Bu ne? Oval. Yumurta. Yumurta da oval.